Hemen hemen her ailenin çözüme ulaştırmada sorun yaşadığı kitap okuma alışkanlığında sıra. Ben bir kez söyledim hocam, okuma niyeti olsaydı okurdu. Daha ne yapayım? Evi kütüphaneye çevirdim. Yine yok, yine yok. Sayısızca türetebileceğimiz onca cümleler ve sonunda tükenen anne baba ve en önemlisi çocuklar. Çocuklar anne babalarını rol model alır diyoruz ve okuyan anne babanın okumayan çocuğuyla da karşılaşıyoruz. Hani aynıydı söylemlerinizi duyar gibiyim. Rol model aldığı doğru. Peki ya almazsa? Ya bizler okuyoruz diye çocuklarımız okumaya yatkın değilse işte o zaman bahsedeceğim önerilere ihtiyacınız var demektir. Öncelikle alışkanlıklardan bahsedelim. Çünkü alışkanlıklar bir süre sonra beyinde otomatik olarak yapılan eylemlere dönüşüyor. Alışkanlıklar sizi tetikleyen etmen, takip ettiğiniz rutin ve alışkanlığınızın sonucunda elde ettiğiniz ödül şeklinde hayatınızda var olur. Bu noktada atılması gereken ilk adım değiştirmek istediğiniz alışkanlıklar üzerine düşünmeye başlamak. Bu durumda ilk alışkanlık eylemi olarak kitap okuma hakkında düşünmeye başlıyoruz. Örneklendirelim hemen. Her akşam yatmadan önce kitap okuyacağım şeklinde önce düşünmeye başlıyoruz. Düşünme eyleminden sonra kesinlikle evde rol model olmayı da unutmuyoruz. Kitap okuma çocukların hayal etme yeteneklerini geliştirir. O yüzden okumak istemiyorum diyen çocuğu onaylamadan önce ikna etme yöntemlerini deneyin derim. Çocukların hayatlarında gelecek hedefleri belirlemesi ve başarılı olmaları için hayal etme yeteneklerinin gelişmesi gerekiyor. Hadi başlayalım. Çocuğun ailesi olarak siz önce kitaba verdiğiniz değeri yansıtan örneği olun. Sonra çocuk için bir kütüphane oluşturun. Ayrı olsun ama. Okuduğu kitapları orada biriktirsin. Evin diğer bölümlerine de okunması için dergiler yerleştirin. Tuvalete, banyoya, oyun odasına, yatak odasına. Ayrıca evlerde özel okuma köşesi belirleyin. Çocuk orada istediği zaman kitap okuma saati etkinliği düzenleyebilsin. Önemli bir detay daha var ki aman ha atlamayalım. Seçilen kitaplar çocuğun ilgi alanına uygun kitaplar olmalıdır. Özellikle de ilk başlarda sadece resimlerden oluşan kitaplar bile uygundur. Sakın çocuğunuzun okuma zevkine müdahale etmeyin. Çocuk istediği kitabı okuma özgürlüğünün olduğu bilincini benimsemelidir. Bilinmelidir ki okul öncesi dönemde uyumadan önce içinde günlük hikayelerin olduğu kitapları tercih etmeniz çocukların sorularının cevaplarını bulmalarını sağlayacaktır. Ayrıca çocuğunuzla birlikte kütüphanelere ya da kitap fuarlarına gidin, onların kitaplar ile kaynaşmalarını sağlayın. Hem kaliteli vakit geçirmiş olursunuz hem de ona kitabı sevdirmek için bir adım atmış olursunuz.
Okudukları kitaplar hakkında onlarla sohbet edin. Böylece iletişim becerilerine katkı yapmış olursunuz. Son olarak kitaplar ödül olarak çocuklara verilirse ödül kavramının da altını doldurmuş olup sürekli ödül düşünmekten de zaman kârına geçmiş olursunuz. Bilinmelidir ki kitap okumak muhakeme yeteneği, empati ve iyileştirici etkiye sahiptir. Evet efendim, özetle evladım kitap oku demek yerine ona kitabı nasıl seveceğini aşılamaya çalışmalıyız.